Boyabat Kalesi'nden çıktık. Boyabat bazalt kayalarına doğru gidiyoruz. 1 kilometre kadar bir mesafemiz kaldı. Yolları güzel. Boyabat'a yakın sayılır. Doğa maceramız devam ediyor. Nasıl gidiyor Sami?
Şu anda güzel. O mağara her ne kadar da hayal kırıklığına uğrasak da Boyabat'ta kaleye çıktık. Durağındaki o Terelek Kral Kaya mezarını gördük. Ondan sonra bazalt kayalarını görmeye gidiyoruz. Daha önce hiç gitmemiştik. Sen gitmiş miydin?
Yok, gitmemiştim.
Ben de gitmemiştim.
Ama ben de Ankara'dan dönüşte
Evet, şu anda evet başladı burada.
bir yerde görmüştüm. Şu anda da başladı zaten. Sıcak bazalt lavlarının soğumasıyla oluşmuş. Güzele benziyor. Heyecanlandık bir anda.
Evet, oradan da görüntüler alacağız zaten. Buradan başladı. Şuradan giriliyor herhalde.
Arabayı bırakacağız herhalde.
Tamam. Şimdi içeri girelim. Ücretli giriş ha. Değil ama.
Ücretliymiş ama bugün kimse yok galiba.
Burada bir bilgilendirme tabelası var.
Bir yer daha var hacı.
Bu kayaların nasıl olduğunu anlatıyor.
Şu solda değil mi? Yukarıda. Oraya da çıkarız 2 dakika.
3 var yani.
Şelale kısmı o taraf.
Öyle mi?
Yani şuraya kadar yürümüştük biz.
3-5 milyon yıl
Tamam, burayı böylece
Ha bak
3-5 milyon yıl
yürüdük.
şelale varmış.
dolaylarındaymış.
Nasıl yaparız? Aa, burada da var. İlk karşımıza çıkacak yer. Ama şelalede su yok zaten.
Şelale su kalmamış.
Burayı da okuyalım. Ondan sonra gezmeye devam edeceğiz.
Şelalede su yok ki.
Biz işte 4 gibi bayağı zaten karşı karşıya kalıyor. Şelale dediği kısım şurası abi zaten.
Evet, kayaların olduğu noktaya geldik.
Bir akıyor çünkü.
Ama tam görünmüyor daha.
Kayalar şöyle katman katman olmuş durumda.
Ha?
Şelale şurası.
Ne yapıyor işte?
Yürüyüş yolu yapılmış böyle.
Fotoğraf fazla
Su mu geliyor? Akıtıyorlar mı suyu?
Yok ya.
Yürümeye devam ediyoruz arkadaşlarla.
Anladım. Yapıyorlar ya öyle. Palovit'te yapmışlardı herhalde, değil mi?
Hava bitti.
Yok, bir yerde vardı.
Hava bitti değil mi?
Bir kafenin yanında şelale gibi bir yer vardı.
Evet.
Şeyde yapmış. Ya işte bak şimdi.
Burayı gezmeye devam ediyoruz.
Yaban domuzu.
Kırağı yağmış.
Gergedan.
Güneş var ama hala erimemiş.
Ya öğrenci yoklar mı?
Burası çünkü gölgede kalıyor.
Valla anca toparladım abi işte. Ya öğrenci 12. sınıflar vardı. Tam sistemi oluşturduk.
Yolu takip ederek geziyoruz.
9. sınıflar geldi. İşte bilmiyor, şeyler de bilmiyor.
Sol tarafımız ve karşısı.
Bir sora sora onu ara işte o Mustafa Hoca var ya.
Herhalde en güzeli burası vadinin.
Abi iki tane altıgen.
Evet, kayalar böyle katman katman şeklinde.
Beşgen.
Şurada
Şurası biraz şey olmuş mesela.
şurada çıkıyor, şurada. Ha bak bu altı göster.
Evet.
Hangisi?
Bu.
Ha, evet, kayalar altıgen şeklinde, şu şekilde.
Şu her an düşecek gibi görünüyor. Şuna bak.
Ben de onu gördüm de.
Onlar hareket etmiş zaten biraz.
Kırılmışlar biraz.
Üstteki de her an hemen düşecekmiş gibi her an. Şu yukarıdakiler böyle kıvrım kıvrım gitmiş. Aşağıdakiler daha düz.
Evet. İlginç olmuş. Şelalesi de olaydı.
Şelale de akmıyor. Traverten şeklinde oluşturmuş burayı. Ama su akmıyor. Burası da karşı taraf.
Yani yukarıda da var.
Buradan yukarı mı çıkmayı düşünüyor?
Çıkarım. Şaka yapıyorum.
Buradaki taşlar da küçük küçük parçalara ayrılmışlar. Oraya yığılmışlar öyle.
Bunlar bir yerde kullanılmıyor muydu ya?
Bazalt mı?
Evet.
Kayaların o tarafı gezdik. Şimdi diğer tarafta da oradan bir dere akıyor. Küçük bir de şelale vardı. Gelirken orayı görmüştük. Oraya doğru iniyoruz. Tabii bir yol bizi aşağı indirirse.
Enteresan ama buradan akıyor.
Bahsettiğimiz dere burası da. Biz oraya nasıl ineceğiz?
Niye ya?
Abi
Burası çok dik. Buradan inemeyiz zaten.
Yok, oraya inmeyeceğiz.
O girişe gireceğiz.
diğer tarafa.
Oradan geri geleceğiz.
Yok, oranın bence bazalt kayalarıyla alakası yok bu tarafın.
Burası da kayalıkların diğer kısmı. Burası biraz daha küçük bir yer. Burayı da görelim dedik. Şöyle çekiyorum. O dere vardı. Dereyi söylemiştim ama dereye inemedik. Bundan sonra buradaki gezimizi de bitireceğiz.